Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi buradan eve doğru gideceğiz. Evet. Dondurmamızı aldık şimdi. Şuradaki bakkaldan aldım. Aslında arkadaşlar biz hep oradaydı. Bu takımda oraya. Evet, orası eski bar. Anne, burada bar yok mu ya?
Hadi Lia yürü. Dondurman güzel mi Lia? Neyli dondurma?
Kakaolu ve um, kakaolu ve vanilya.
Anne bu yası beyaz, bu yası siyah.
Bakayım.
Bak siyah da bu.
Abim iki tane. Arkadaşlar her şeyini yaptım.
Aylin seninki neyli?
Benimki
Aynı aynı.
Lia'nın aynısı arkadaşlar. Benimki kakaolu ve fındıklı ve um, bu neydi? Vanilya.
Hadi gel karşıya geçeceğiz.
Arkadaşlar biz okulda Serap Hoca ile oyun oynadık. Şöyle Serap Hoca okuldan top getirdi, sonra elimize böyle koydu. Herkes yavaş yürüdü, ben tek hızlı yürüdüm böyle. Ama düşmedi. Kızım bile bak.
Bak burada bak aldık ya. Payımız yoktu.
Arkadaşlar bakın ağaç getirdi. Nerede?
Lia.
Annem, annem hatırlıyor musun? Bu Levila babalar, Levi'nin babası. Ay Levi, Leyla yengenin babası burada yaşıyordu.
Hadi yürüyün.
Evet.
Lia dondurman akıyor.
Zaten Leyla yengenin babası burada değil.
Ha?
Yaşamıyor.
Ben. Ha?
Ama bak uçak.
Niye üstümüze ağaç düşecek? <laughs>
Arkadaşlar bugün biz beden yaptık. Bedende biz erkekler top oynuyor, kızlar ip atlıyor.
Arkadaşlar
Biz de gidiyoruz ipi bağlayıp içine girip böyle hızlı koşmaya çalışıyoruz.
ben bir şey söyleyeyim.
Ee, Julie arkadaşım okula hep Barbie getiriyor. Ama hediye Barbie mesela. Bu burada arkadaşlar. Hep.
Acaba bu ne?
Arkadaşlar bu sivilce.
Değil ağaç.
Ağaç resmen burayı yapmış.
Hadi gelin devam edelim.
<laughs> Babam beklemiyor. Bu arada arkadaşlar havalar sıcak oldu.
Siz de dondurma alın, ben çok terledim.
Yani biz e, yazlıklarımızı çıkaracağız bugün de. Belki bugün denize de girebiliriz. Onun videosunu. Arkadaşlar siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerde şurada da videolar, burada da.
Bir daha.
Ay. Arkadaşlar herkes demiş ki, demiş e, kuzenin, diğer kuzeninle e, Siren Kafa e, videosu, arama videosu nerede?
Hayır. Sen geldin. Bir de şey diyeyim.
Ama biz o videoda gelecek arkadaşlar. Siz fikirler Uğur Böcek videosunu çekeceğiz.
Bir de şey videosu. Çekeceğim.
Arkadaşlar biz balıkta videosu çekebiliriz. Hem de fotoğrafta. Isınamıyor ya. Şu iki dişimle ısınamıyor. Bu arada arkadaşlar bize ulaşmanız için like atmanız ve abone olmanız, bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim eve gidiyoruz. Bizim eve gelmeyi unutmayın. İsteyin şöyle yoldan gidin böyle, sonra bizim eve gelmeyi unutmayın.
Ama
Tam burada.
onlar kıkı. Onlar kıkı.
Hayır, onlar ayıp ayıp.
Evet.
Arkadaşlar biz eve ulaşmaya az kaldı. Çok az kaldı. Bakın şu sarı bizim değil. Şuradan sağa dönecek parkın oradayız. Ortasındayız arkadaşlar. Aa, orada bir kapı var. Bir tane elektrik kapısı değil. Arkadaşlar iki tane kapı var.
Sadece o.
Ama sadece e, oradaki değil. Bu, bunun arkasındaki. Merdivenin altında yani.
Şimdi ben size kapımızı gösterdim.
Daha video bitmedi. İlk önce evimize bir ulaşalım. Kapımızı açalım ki siz kapımızı öğrenin. Arkadaşlar bu kişi de e, kuzenin adı neydi? Adı Servan. Annem geldiğimde dedim de telefonu almaya gittik. E, dedi ki biz ablalarını çıkarsın diye aldım. Oh boğazım kurudu ya. Hmm. Buz gibi olsun havayı. Bakın arkadaşlar ne kadar yedim. Çok güzel hava var ya.
Ben annem açacağım. Sonra
Evet. Arkadaşlar eğer abone olanlar bildirimleri açanlar ben de onlara kalp bırakacağım. Arkadaşlar like atarsanız abone olursanız size e, Bir kalp. Ben size bir kuşağa kalp göndereceğim.
Ben sadece like atarım.
Arkadaşlar bakın parkımız oldu.
Lia.
Hemen yürü
Lia gel.
Ne?
Ha hatırladım. Aklım sana hatırlamadım.
Anne neden bu, bu çiçek böyle yapıyor?
Rüzgar var ya, o yüzden uçuyor.
Ne?
Rüzgardan dolayı uçuyor.
Kırık.
Bunu alsana.
Gidelim hadi.
İnşallah bu da tamam bakalım.
Geldik mi Ayrın Park'a?
Arkadaşlar.
Park Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bizim ev şu aşağıdaki ev, en aşağıdaki.
Arkadaşlar park dedim. Park. Merdivenin altı. Arkadaşlar park dedim, parka geldik. İşte evimizde parka yakın. Bir yakın. Ta, e, Tahtakale'nin orada bakkal var. Bakkal yakın. Tahtakale yakın. Her yer park yakın yani.
Şu tarafa gelin. Gel Lia, buradan gel, buradan.
Ah.
Arkadaşlar bir yemek yiyoruz.
Ah. Ay bak hepsini ah, yedim ağzımı.
Aferin sana. Bir yemek yiyoruz arkadaşlar. Öyle
Ne?
Değil mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yemek geldi. Hemen gidelim içeri. Yemek yiyelim.
Ben birazcık
Yürü.
Ben göstereyim. Oraya göstereyim. Arkadaşlar ben size bir göstereyim. Böyle. Böyle bakın. Ben e, kırtasiye bölüm böyle diyorum. Arkadaşlar
Yerinde olsun.
tamam. Ben kırtasiye bölümüne gideceğim. Kırtasiye. Burada buraya gideceğim. Ha?
Bakın. Gel bak nereden buldum. Gel.
Tam hayır hayır biz gidiyoruz.
Burada var. Gel buraya.
Geldik kız.
Gel buraya.
Arkadaşlar bakın burada üçüncü sınıflar var.
Sanki üçüncü sınıf.
Tamam.
Aslında bu. Gel hadi.
Tamam abi bekle göstereyim.
Bak orada bak şurada. Bak şurada. Bak gel benimle bak sen de.
Ya gelsene benimle. Tamam geliyorum.
Şunu. Çıkana kadar burada otur.
Böyle. Bir. Böyle.
Dilda yeter artık. Tamam. Dilda.
Hı hı. Ee, an.
Bak Dilda burada. Dilda bak. Gel bak sen de al bir tane.
Evet.
Bak burada. Gel gel burada Dilda.
Hanım, ben götüreyim.
Hangisi?
Bu. Bu yassı olan. Seveyim, seveyim, seveyim. Dilda var. Ne oldu? Bu, bunu, bununkini ne biliyor musun?
Yastık arkadaşlar. Kutu çok tatlı.
Dida.
Nereden buldun?
Ben bir tane buldum.
Böyle bir yastık.
Bak, bak, bak.
Yumuşacık. Arkadaşlar bakın disco.
Disko disko.
Arkadaşlar çok yumuşak.
Arkadaşlar ben bir şey buldum. Bakın.
Ha, annem ben Selena görmüştüm böyle yapıyordu.
Bakın emzikli var. Al ya. Uyusun arkadaşlar.
Bakın.
Tamam bebeğim, bağırma.
Bir vuruyorsun.
Çok güzel.
Bir vuruyorsun. Ben... Bezleri de var.
Uy!
Bakın arkadaşlar.
Aha, bizi çıktı.
Bu çok güzel.
Bu diş yapamıyor.
Uy.
Evet annem bu diş de yapıyor.
Bakın arkadaşlar. Bir burunu var. Çok tatlı.
Çıkarma, çıkmıyor.
Ay bu dişli bebek.
Bu da onun sallama, bu da onun tuvaleti, bu da onların besleri.
Dişli bebek. Anne bak bizi ver.
Emziğini
Bizi var.
Aa, bezi var küçücük.
Bırak. Niye konuşmuyor ya?
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın.
<laughs>
Ben bunu çok sevdim bu bebeği.
Hadi bırak ya.
Ay.
Annem burada
Uçurmasına falan kitabı var. Bu ne?
Anne gel gel. Şimşek şimşek. Şimşek gelmiyor.
Anne.
Ben de böyle açmaya çalışıyorum. Meğerse bu böyleymiş. Hmm. Bu kaçmasına güzel. Hikaye bakayım bir. Böyle bir hikaye.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
Ah, emzirerek çıkıyor zaten.
Arkadaş yine gidiyor. Bakın arkadaşlar. Şuraya takalım.
Bakayım.
Bakın görsene bebeler gibi değil mi arkadaşlar?
Ya bak.
Alırım. Bak bak.
Hmm.
Görüyor musun?
Bak.
Hayır senin bebeğin var.
Ya ben takacağım. Takacağım.
Tak hadi.
Dur takacağım.
Çabuk.
Uy çok tatlı.
Bak.
Ee, artık şey oldu çok tatlı.
Tamam taktım taktım. Arkadaşlar bakın çıkarma zinciri de var.
Annem.
Şurada onun.
Uy çok tatlı.
Aa bakın onun tokasını buldum. Bakın. Çok tatlı şöyle.
Aa bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunlar buldum bakın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hala okula gidiyorum.
Sen Dida, Barbie'nin çantası.
Hala oyuncak istiyorum.
Dida.
Ayağımda sekiz.
Bağır.
Değil daha bak.
Ih, ih. Ver ben koyayım. Tamam çekil ya. Çekil.
Ayakkabısı. Bir.
Ayakkabısı da yumuşacık ha. Çok güzel.
Bakın. Ne buldum?
Ay bizi bandimiş.
Barbie'ler buldum. Bizini koy. Dina baksana Barbie'ler buldum.
Aa, aa Dida bak bizi buradaymış.
Sanki.
Yeter.
Arkadaşlar şimdi biz eve gideceğiz, orada yatağın altını çıkarız.
Aa.
Elbiselerimizi alacağız.
Ay onlar. Hayır.